Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımızın yedinci testinin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Teta açısı sıfır ile doksan arasındaymış. Yani arkadaşlar birinci bölgede olan bir açı. E, birinci bölgede olan bir açının bütün trigonometrik oranları pozitiftir. Sinüs teta, kosinüs teta, tanjant teta ve kotanjant teta pozitiftir. Bölgesine dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi soruda kosinüs teta'yı bir bölü dört olarak vermiş ve tanjant teta nedir diyor. Şöyle dik üçgenimi oluşturuyorum. Kos teta'yı yerleştirelim. Komşu hipotenüs. Buradan Pisagor vasıtasıyla arkadaşlar dördün karesi eksi birin karesinin karekökünden kök on beş olarak buradaki kenarı buluruz. O zaman tanjant teta ifadesi karşı bölü komşudan kök on beş bölü birden kök on beş gelir. İkinci soruda eşitlik verilmiş, tanjant x nedir diyor. Hemen içler dışlar çarpımı yapacağız. Ve burada altı sinüs x artı iki kosinüs x var. Eşitliğin diğer tarafında üç kosinüs x eksi altı sinüs x var arkadaşlar. Bu sinüs x'i buraya alırsak on iki sinüs x olur. iki cos x'i de buraya aldığımızda bir cos x olur. Tanjant x için sin bölü kosinüse ihtiyacım var. Buradaki kosinüs x'i buraya bölü olarak geçiriyorum. Burada bir kalıyor arkadaşlar. on iki ile karşı tarafa bölü olarak geçirdiğimde tanjant x ifadesi bir bölü on iki olur. X açısı sıfır ile doksan arasındaymış. Sekant x yedi bölü ikiymiş. Tanjant x artı kotanjant x nedir diyor arkadaşlar. Şimdi sekant x ifadesi bir bölü kosinüs x'e eşittir. O zaman kosinüs x ifadesi iki bölü yedi olur. Hemen üçgenimi oluşturuyorum arkadaşlarım. Şuraya x diyorum. Komşu bölü hipotenüs olduğu için komşusuna iki, hipotenüse yedi yazıyorum. Pisagor'dan burayı yedinin karesi eksi ikinin karesinin karekökünden kırk dokuz eksi dörtten kök kırk beş gelir arkadaşlar. Bu da dokuz çarpı beş olduğundan üç kök beş olur. Buradaki kenarımız üç kök beş. O zaman tanjant x karşı bölü komşudan üç kök beş bölü ikidir. Kotanjant x komşu bölü karşıdan iki bölü üç kök beştir. Hemen burada paydalarını eşitliyorum. üç kök beş ile üç kök beşi çarptığımda kırk beş olur. kırk beş artı dörtten kırk dokuz olur. üç kök beş ile ikiyi çarptığımda altı kök beş olur. Cevabımız Bursa'dır. Sin alfa ile kosinüs alfa bir bölü iki olarak verilmiş ve buradaki ifadenin toplamı nedir diyor. Arkadaşlar sekant kare alfa ifadesi bir bölü kosinüs kare alfadır. Kosekant kare ifadesi ise bir bölü sin kare alfadır. Hemen burada payda eşitliyorum arkadaşlar.
Ve sin kare alfa artı kos kare alfa geliyor. Paydada ise sin alfa çarpı kos alfanın karesi geliyor. Rahatça görebilmeniz için bu şekilde yazdım arkadaşlar. Zaten şuradaki ifadenin bire eşit olduğunu biliyoruz. Sin alfa çarpı kos alfaya nasıl ulaşacağız? Buradaki ifadenin karesini alarak arkadaşlar. O zaman alalım. Sin kare alfa artı iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa artı kos kare alfa ifadesi bir bölü dörtmüş. Zaten arkadaşlar şuranın bir olduğunu biliyorum. Hemen karşı tarafa attım ve burada iki sin alfa çarpı kos alfa ifadesi eksi üç bölü dörttür. Dolayısıyla sin alfa çarpı kos alfa ifadesi eksi üç bölü sekiz olur. Buradaki ifade eksi üç bölü sekizmiş. Bunun karesini alacağım arkadaşlar. Ve ters çevirip çarptığımda altmış dört bölü dokuz olur. beşe bakalım, ifadesinin eşiti nedir diyor. Kosekant dediğimiz şey bir bölü sinüstür. Karesi alınmış arkadaşlar. bir bölü sin kare x yazacağız. Kotanjant dediğimiz ifade kos bölü sindir. Karesini aldığımızda kos kare x bölü sin kare x olur. Şimdi paydalar eşit olduğu için ortak paydayı aldım arkadaşlar. bir eksi kos kare x oldu. Neyi biliyoruz? Sin kare x ile kos kare x'in bir olduğunu. Bunu buraya alırsak arkadaşlar sin kare x ifadesi bir eksi kos kare x'e eşittir. Bakın aradığımızı bulduk. Buraya ne yazacağız? Sin kare x bölü sin kare x'ten bu oran bir olur arkadaşlarım. altıya bakalım. Aşağıda dik koordinat düzleminde birim çember verilmiştir. X eşittir bir doğrusu birim çemberi bir sıfır noktasında teğettir. A O B açısı x, A B uzunluğu artı bir bölü A B uzunluğu toplamının x cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar O A uzunluğu birim çember olduğu için bire eşittir. Burada da A B uzunluğumuz var. Açının karşısı ve komşusu arkadaşlar. O yüzden burada tanjant x'i yazabiliriz. Tanjant x A B uzunluğunun bire oranına eşittir. Dolayısıyla A B uzunluğu buradan tanjant x olur. A B yerine tanjant x yazalım. Hatta arkadaşlar tanjant x de sinüs x bölü kosinüs x'e eşit ya. A B yerine sin x bölü kosinüs x yazalım. Sinüs x bölü kosinüs x artı burada da bir bölü sinüs x bölü kosinüs x olacak. Ters çevirip çarptığımızda kosinüs x bölü sinüs x olur arkadaşlar. Hemen payda eşitleyelim. Yukarıda sin kare x artı kos kare x var. Aşağıda ise sinüs x çarpı kosinüs x var. Hepimiz artık şunun bir olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burası birdir. Baktık bir bölü sin x çarpı kosinüs x yok. O zaman şöyle düşünün. bir bölü sinüs x nedir? Kosekant x'tir. bir bölü kosinüs x de sekant x'tir arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır.
X bir gerçel sayı olmak üzere K eşitliği verilmiştir. K değeri için hangileri tanımsız olur? Arkadaşlar K'nın tanımsız olması için bir kere paydanın sıfır olması gerekir. O zaman kotanjant x eksi bir eşittir sıfırdan kotanjant x bir gelir. Burada x kırk beş derece için payda sıfır olur ve k tanımsız olur. Bir kere birincisi tamam arkadaşlar. Bir de kotanjant x'in arkadaşlarım e, tanımsız olduğu yerde k da tanımsız olur. Peki kotanjant x'in tanımsız olması ne demek? Paydasının sıfır olması demektir. Şunu şöyle yazalım. Burası kosinüs x bölü sinüs x'tir ya. Peki sinüs x'in sıfır olduğu açılar nelerdir? sıfır ve yüz seksen derecedir. Şıklarda sıfır olan var arkadaşlar. O zaman bir ve üç için bu ifade tanımsız olmaktadır. Aşağıda K L M N dik yamuğu verilmiştir. X açısı verilmiş ve diyor ki K L uzunluğu K N uzunluğuna eşittir. Tanjant x üç bölü dört olarak verilmiş. N M bölü L M demiş. Arkadaşlar hemen N noktasından K L'ye paralel olacak şekilde uzatıyorum. Burası da dik olacaktır. Aynı zamanda bu uzunluk buradaki uzunluğa eşittir arkadaşlar. K N uzunluğu da buraya eşittir. Tanjant x üç bölü dört olarak verilmiş. O zaman buraya üç, buraya dört diyebilirim. Karşımızda üç, dört, beş üçgeni var. Şuradaki uzunluğumuz üç olduğundan buradaki uzunluğumuz da üç olacak. O zaman N M uzunluğu beş, L M uzunluğu yediden beş bölü yedi olur arkadaşlar. Aşağıda verilen şekil birim karelerden oluşmuştur. bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Tanjant x eksi kotanjant y ikiye eşittir diyor. Arkadaşlar hemen şurada bir dik üçgen oluşturalım. Burası iki, burası dört. Pisagor'dan burayı iki kök beş buluruz. Şuradaki üçgende ise burası iki, burası üç. Pisagor'dan burayı kök on üç buluruz. Şimdi tanjant x'e bakalım. Karşı bölü komşudan üç bölü ikidir. Kotanjant y ise komşu bölü karşıdan iki bölü dört yani bir bölü ikidir. iki bölü ikiden cevap bir olur. Birincisi yanlıştır arkadaşlar. Sinüs y. Sinüs y arkadaşlar karşı bölü hipotenüsten dört bölü iki kök beş olur. Bölü kosinüs x komşu bölü hipotenüsten iki bölü kök on üç olur. Şunlar gider arkadaşlar. Ters çevirip çarptığımızda kök on üç bölü kök beş olur. O zaman ikincisi doğrudur. Üçüncüsüne bakalım. Sekant y diyor. Sekant y arkadaşlar bir bölü kosinüs y'dir. bir bölü kosinüs y ifadesinde kosinüs komşu bölü hipotenüsten iki bölü iki bölü iki kök beştir. Ters çevirdiğimizde kök beş olur. Burası kök beş. Kotanjant x'e bakalım arkadaşlar. O da komşu bölü karşıdan iki bölü üçtür. Onu da buraya yazalım. Kök beş ile iki bölü üçü çarpınca iki kök beş bölü üç ifadesi gelir. Cevabımız C'dir.
İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar hiç bakmadan, bakın hiçbir şeyine bakmadan şunu gördüm. Kotanjant doksan nedir? Kosinüs doksan bölü sinüs doksandır. Kosinüs doksan sıfır olduğuna göre kotanjant doksan da sıfırdır. Sıfırla bir ifadeyi çarptığımızda sonuç sıfır olur. Aşağıda verilen şekil eş dikdörtgenlerden oluşmuştur. Sekant x çarpı kosekant x nedir diyor. Arkadaşlar eş dikdörtgenlerden oluştuğu için burası buraya paraleldir. Yöndeş açıdan burası da x olacaktır. Bakın kısa kenara k diye dersek burası üç k'ya eşit olacaktır. O zaman burası üç k artı k'dan dört k olacaktır. Sekant x dediğimiz ifade bir bölü kosinüs x'tir. Kosekant dediğimiz ifade bir bölü sinüs x'tir. Şimdi kosinüs x'i bulalım. Arkadaşlar bu üç, dört, beş üçgenidir. Kosinüs x komşu bölü hipotenüsten dört k bölü beş k'dan dört bölü beş gelir. Sinüs x karşı bölü hipotenüsten üç k bölü beş k'dan üç bölü beş gelir. Çarpıp bir de ters çevirdiğimizde yirmi beş bölü on iki gelir. Ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda D E F ikizkenar üçgeni verilmiştir. D E ile D F eşit. Buralar yirmi beş birimmiş. E F ise kırk birimmiş. D F E açısı şurası alfa olarak verilmiş. İkizkenar olduğundan burası da alfadır. Kosekant alfa nedir demiş. Yani bir bölü sinüs alfayı soruyor arkadaşlar. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen. Tabana dik indiğimizde tabanı arkadaşlar iki eşit parçaya ayırır. Bakın bu dördün beş katı, bu beşin beş katı. Kısacası üç, dört, beş üçgenin beşer katı alınmış. O zaman burası üçün beş katından on beş gelir. Sinüs alfaya ihtiyacımız var. Karşının hipotenüsü oranı on beşin yirmi beşe oranıdır. bir bölü sinüs alfa ya. Şuraya bir dediğimizde arkadaşlar yirmi beş bölü on beş gelir. beşe böl üç, beşe böl beşten beş bölü üç olur sevgili arkadaşlar. Evet gençler, çalışmaları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz memnun oluruz. Böylelikle testimizi tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.